Herkese selamlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün TÜYAP'ta mutfak eşyaları ve gereçleri satan bir fuara geldik. Az önce fuara giriş yaptık.
İlk uğradığımız standta
<laughs> İlk uğradığımız standtan bir baharatlık standı aldık. Ben bunu zaten çok almak istiyordum. Şimdi size aynen hediye oldu.
hediye edildi bize.
Şimdi size gezdiğimiz standlardan ve gördüğümüz ürünlerden bahsedeceğiz. İşin tuhaf tarafı DJI'mızın şarjı bitti. İnşallah bugün telefonda çektiğimiz videolar sizin de işinize yarar.
Telefonla.
Şimdi burası aslında böyle bütün ürünlerin olduğu bir fuar. Bu ürünlerin birçoğunu aslında Trendyol'da yeni evlenen birçok insan görüyor olabilir. Mesela şu çok dikkatimi çekti. Hep görmek istemişimdir internette satıldığı haliyle. Bunların genelde, dur şunu koyayım şöyle şuraya. Bunların genelde böyle içinden kaşıkları çıkıyor. Şöyle kapakları oluyormuş. Bak ben de ilk kez gördüm. Çağrı, bunlar genelde Amazon'da falan satışta oluyordu ama bak burada da varmış.
Evet.
Marka Baroness diye bir marka. Bunlar muhtemelen dayanıklı plastik galiba. Çok emin değilim.
Sorabilirsin malzemesini.
Bak böyle saklama kapları var. İnternette görüp merak edenler için.
Sarımsak ezeceği.
Ben IKEA usulü almıştım ama şöyle bir sarımsak ezeceği var.
O da olur.
Çok mantıklı. Bak bunu böyle koyuyorsun.
Evet.
Burada dayanıklı şeyler var, spatulalar var gene.
Burada banyo setleri var.
Şunlardan ben de almıştım çeyize.
Güzel.
Bak bunların bambu saplı olanları var.
Bak hemen hemen yanında senin aradığın şeyler var.
Kaşıklıklar. Demek bunlar böyle oluyor. Şu an biz de eve baktığımız için gel devam edelim. Teşekkür ederim.
Çok
Burada bir takı organizeri var. Pardon, bunu açıp bakabilir miyiz? Bak burada çok ilginç bir ürün var. Bunu ben internette hiç görmedim.
Daha yeni satışa çıkıyor internette, evet.
Öyle mi? Biz böyle açabilir miyiz bunu şimdi? Poşetini falan çıkaracağım ama.
Bir dakika.
Şöyle alayım. Ha.
İlginç bir ürünmüş.
Çağrı, yakından çeksene. Bak şimdi buraya ne koymuş mesela?
<clears throat>
Buraya
Burası yüzük koymak için buralar.
Yüzük, küpe.
ha,
Şuralara yüzük sıkıştırıyorlar aralara. Bu biraz tabii şey olmuş. Yerinden oynamış.
yüzük. Buraya da böyle galiba takılar falan asılıyor.
Oraya zincir falan koyuyor. Pardon, elimi uzattım ama.
Bu e-ticarete satışı var mı bunun şu an?
Var.
Sayfası ne?
Biz satıyoruz onu. Valla ki şeyde bilmiyorum da bizim internet satış şeyimiz var yani.
Böyle buradan da böyle çıkıyor. Tabii ben daha tam açamadım ama.
Birazcık şey yap. Tam kapağını tamamen aç.
Takor benzeri.
Bak böyle, aa bak.
Güzelmiş ha.
Böyle çıkıyor. Aslında çok mantıklı.
Yok, satışımız yok.
Bizim istediğimiz şeyden var mı acaba?
Neyden?
Kir sepetinden.
Bakalım. Şu ne bu? Kirli sepeti mi? Bu temiz su ile kirli suyu birbirinden ayıran
Bu şey. Vileda.
Vileda bu.
Şöyleymiş bak şey. Bir yerde temiz su, bir yerde kirli su birikiyor sanırım.
Çok kullanışlı gelmedi ya. Şeyler var bak ama bak. Şurada VIP Ahmet'in set. Bunları ben şeyde gördüm. Şu kutulardan bahsediyorum.
İnternette mi?
Bunlar Vileda'da satılıyordu.
Bak Vileda'nın şeyi şöyleymiş.
Bunlar bak şeyde Vileda'nın sitesinde satılıyordu. Şunu görmüşsündür. Bir tarafı temiz, bir tarafı kirli su.
Evet bu annemde de var. Annem de kullanıyor buna benzer bir şey.
Ha.
Yani memnun mu bilmiyorum, sormak lazım.
Güzel görünüyor.
Evet.
Ben daha önce şey almıştım. VIP Ahmet'ten saklama kutuları almıştım. Hatta sana dedim ya, 20'li set aldım plastik mika diye.
Hı hı.
İndirimdeyken almıştım bunlardan.
Buradan mı almışsın?
Evet evet.
Güzel.
Şöyle ilginç başka ürünler var mı? Gel bakalım.
Bak plastik şey var, servis takımları var ama biz çelik aldık herhalde, değil mi?
Hangileri? Yok, ona ihtiyaç yok ya.
Bak şurada şey var. Basmalı doğrayıcı.
Az önce baktığımızdan.
Evet.
Bak aa. Bak cam olanlar.
O şey yağdanlık gibi.
Bunun içerisine yağı koyuyorsun. Şöyle sıkıyorsun ama bak güzelmiş bunlar. Tabii burada şey olmadığı için, satış olmadığı için stoktan satış olsaydı aslında alırdık ama bak bunlar baharatlık galiba. Ki bakıyorum. Aynen bunlar baharatlık. Böyle buradan açıyorsun, kapatıyorsun. Malzemesi bayağı bildiğin cam. Ben bunu internette görmüştüm. Burada gene cam setlerden var. Ama benim aradığım böyle baharat koyulabilecek cam kavanozlar var.
Sanırım burada yok şu an.
Böyle güzel şekilde.
Şunlara ne dersin?
Yok ya. Böyle bambu arıyorum. Aynen. Buranın üretici firması neymiş?
Ya bunlar var ya, güzel inovasyon bu ya. Bakar mısın bak. Normalde hiç yer kaplamayan bir şey. Aslında süzgeç. Şöyle kapatabiliyorsun. Farklı modellerde de var. Sadece süzgeci yok, şey de var. Leğeni falan da var burada, değil mi? Merhabalar, kolay gelsin. Böyle video çekiyoruz ama sakıncası yok herhalde.
Kendi YouTube kanalımıza.
Şu leğenlerden aşağıda, ha şurada var.
Bak senin istediğin şeyden bu aslında. Çamaşır sepeti. Yani tabii farklı amaçlarla da kullanabilirsin.
Aynen, Migros'ta gördük bunu.
Evet, A101, Migros, Şok hepsine.
Siz mi veriyorsunuz hepsini?
Üretici firmanın adı Akay mı?
Akay. Akay markamız Bihom.
Be Home.
Bir kristal organizer.
Hı hı.
Normalde piyasadakiler kristal organizer.
Buzdolabı içinde.
Buzdolabı için.
Doğru mudur?
Ama biz bunu pet ham maddeden ürettik. Bunun en büyük özelliği kırılmıyor. Kesinlikle. Ve hani sadece buzdolabı için değil. Şöyle göstereyim. Kendi boyları üst üste geçiyor.
Ha, raf gibi olabiliyor yani böyle.
Şöyle raf gibi de olabiliyor.
Buzdolabına koyabiliyoruz, doğru mu?
Buzdolabına koyabiliyorsunuz. Bunu işte genelde şeyde de kullanıyorlar. Ayakkabılık içerisinde ya da işte kadınlar dolap içerisinde de kullanabiliyorlar.
Takılık falan da olabilir yani.
Aynen.
Bu tabii kullanış amacına göre değişir. Nasıl kullanmak istiyorsan o şekilde kullanabilirsin.
Yine aynı model yumurtalığı var.
Yumurtalığı var, güzel.
Bunlar yakın zamanda e-ticarette göreceğimiz yeni şeyler mi?
Evet. Yani şu anda şöyle söyleyeyim.
Daha yayına çıkmadı.
E-ticarette belki sadece bir firma falan satıyordur. Ürün zaten çok yeni.
Bu ne?
Çok akıllıca ya. Şunu ilk kez gördüm.
Yerden tasarruf güzelmiş.
O nedir?
Şu mu?
Kesim panosu. Bu da şey.
Yok yok, şu sağdaki aynen.
Bu da yine bulaşıklık. Hani böyle bulaşıklık, katı bulaşıklar çok fazla yer
Ne?
Yıkadıktan sonra koyuyorsun ya böyle
kaplıyor ya.
Hı hı.
şey yapmak için.
Bunu bu şekilde hani kullandıktan sonra bulaşık kuruduktan sonra tekrar kapatıp daha az yer kaplayacak şekilde. Yine altı şeyli, delikli. Yani altta şey süzgeç gibi kullanması için kullanım bittikten sonra da bu şekilde kapatılıyor.
Süzgeç gibi aynı. Şu da mantıklıymış.
Süper ya.
Kesme tahtası. Mesela ürünleri nasıl?
Yok da ben şuna bittim Çağrı. Şimdi ben şeyi biliyorum. Artık insanlar enflasyondan kaynaklı 30'lu yumurta alıyor. İlgili
30'lu değil, 15'li alıyor.
15'li değil 30'lu alıyor uyguna geldiği için Çağrı.
Ha, öyle mi diyorsun?
Tabii canım. Yumurtalık alanları falan yeterli gelmiyor. Genelde o raflara koymuyorlar. Bu çok mantıklı yani. İhtiyaca bir yani.
Olabilir, evet.
Bak bundan düşünebilirsin.
Bakılabilir. Gel bu taraflara bakalım.
Şöyle bakalım. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun, kolay gelsin.
Şurada da organizerler var.
Burada saksılar falan var. Bakmak ister misin?
Yok ya, saksıya bakmak istemem.
O zaman şöyle devam edelim, bitirelim burayı, ne dersin?
Şöyle mi devam edelim? Tamam, olur. Orman ürünleri var. Bunlar bambu mudur acaba? Ha.
Ama bu şey, ahşap görünümlü bir plastik ve çok sağlam bir malzeme olduğunu sanmıyorum.
Plastik. Aynen. Bunu bence bırakalım.
Ama şöyle sağlam olanları da var.
Aa bak hep şeyi merak ediyordum. Bir tutsana. Şimdi bunu ben internette görüyordum hep. Böyle kenarları bak şöyle kapanıyor. Diyelim ki alanın dar, böyle yapıyorsun. Alanın geniş, hop açıyorsun. İnsanlar buraya işte yakından çeksene. İnsanlar buraya çatal, kaşık, bıçak vesaire koyuyor. Buraya kepçeleri vesaire koyuyor. Bak bunu internette hep görüyordum. Ama merak ediyordum. Gayet mantıklıymış. Şöyle bir tanesini kapatayım. Şöyle şuraya koyayım. İşte çerezlikler falan var ama bunlar sert plastik ya.
Evet.
Ya hani şey olsun, uygun fiyatlı olsun diyorsanız açıkçası bunlara bakabilirsiniz. Biliyorsun.
Neymiş o ikinci bir tanıt bakalım bize.
Bu böyle sevimli paket klipsisi diye geçiyor. Şöyle bu toka gibi bir şey. Mesela diyelim ki işte cips. Ağzını kapattın. Ağzını böyle bununla kapatıyorsun. Çok tatlı.
Güzelmiş.
Mesela bu gene bir başkası. Mantıklı. Yani insan aklına gelmez ama gelmiş yani. Genelde bir sürü airfryer olan insan görüyorum. Deli gibi bir tüketim çılgınlığı var. İnsanlar genelde böyle airfryer için borcam falan alıyor. Bu arada yakın zamanda görmüştüm böyle satış rekoru kıranlara. Yalnız şöyle bir şey çıkmış. Airfryer pişirme kağıdı diye. Muhtemelen bundan böyle bir tane, değil mi? Airfryer'ın içerisine sadece bir tane koymak.
Evet, yeterli oluyor. İkinciye kullandığını söyleyenler var ama ben bir tane kullanıyorum. İki tane, yani bir kerelik.
Yani. İkinciye kullanmak pek sağlıklı olmaz muhtemelen.
İkinciye ben kullanmıyorum. Yok ama kullandığını söyleyen var. Avantajı şu. Bir önceki kağıtta ben denediğimde çok bir büzüşme, yanma yapmıştı.
Hı hı.
Biz şeyi değiştirdik ürünü. Bunu aldık. Bunda onu yaşamıyoruz. O ay kağıda mı ürün koymuşum falan hiç öyle bir şey olmuyor.
Bu zaten yağlı kağıt bu arada. Hani bizim normal koyduğumuz beyaz yağlı kağıda benziyor ama yapısı airfryer'ın içerisine girecek yapıya uygun.
Gibi, evet, evet. Evet, hatta şurada deneyin, bakın burada üzerinde
Ha, deneme yapalım
Hadi gel bakalım.
deneyebilirsiniz.
daha iyi olur.
Bunun e-ticarette satışı var mı şu an?
Her yerde var.
Hadi ya.
Yurt dışında dahi satışı var.
Galiba şuna uyumlu, buna uyumlu da.
Bu bunun uyumlusu. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Bu hangi model oluyor?
Philips'in modeli.
Philips'in modeli direkt.
X-Large oluyor.
X-Large'a uyumlu. Bu 20 santim oluyor galiba.
Bu 20 olan, evet.
Buna uyumlu olan kaç santim?
18.
18 santim. Eğer Xiaomi Airfryer'ınız varsa 18 santim şu yuvarlaklardan kullanılabiliyor.
Evet.
Eğer Philips'in XX large'larınızdan varsa 20 santim olan şu büyüklerden Eğer böyle küçük olanlardan varsa buna da 18 santim.
O da 20 santim oluyor herhalde.
Buna da 18 santim oluyor.
O da 18, evet.
Ha evet.
Aynen küçük bu. Şeyle, Xiaomi ile aynı.
Şey var, kek kalıpları var.
Şöyle kek kalıpları var.
Mesela bu kek kalıpları araştırabilirsiniz. Dünyada da bunun örneği yok. Bu şekilde üretilmiş bir kek kalıbı airfryer için yok. Merak ederseniz araştırabilirsiniz.
Ha bu direkt airfryer için bir kek kalıbı, doğru mudur?
Aa!
Kek kalıbı ve bu modelde bu şekliyle kelepçeli, bu patent üretilmiş. Merak ediyorsanız araştırın. Dünyada bu tek. Buna bakabilirsiniz.
Maşallah iyiymiş.
Bu anlamda girişimciyiz. Biz airfryer için ne kadar üretim, ne üretilebiliyorsa onları üretmeye çalışıyoruz.
Bir inceleyebilir miyim?
Başka inovatif bir şey var mı piyasada göremediğimiz henüz?
Gelecek ama açıklamayayım. O da gelecek.
<laughs> Tamam peki.
Baksana.
Bu bunun için.
Bunun malzemesi nedir peki?
Bayağı iyi.
Onun malzemesi Akın Bey daha madde olarak daha çok ilgilenir.
Ya bunu normal fırında kullanabilir miyiz peki?
Ben diğer kısmı bilmiyorum. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani bunun sana dayanıyorsa buna hala ona da dayanır. Bu da büyük boy olan iş mesela. Bunun da bu. Bu 20 olan, bu 18 olan.
Bunu da mesela şeyde göremedim. İnternet satışında
Şu an henüz yeniymiş
Var bizim.
göremedim mesela.
sanırım.
Hayır.
Biz sizden bir kart alalım mı ya?
Bununla internet satışlarımız var. Hepsi var. Şurada gördüklerinizin hepsi internet sitemizde var bizim.
Aa.
Siz göremediyseniz bir tek belki Trendyol'da hepsinde var.
Ya böyle Trendyol'da hepsiburada da falan böyle çok net göremedim de.
Eyvah.
Okey.
Hayır, hepsi internet satışımızda var. Göremediyseniz bir tek şeyi görememişsinizdir, güveçlerimizi.
O da mı airfryer?
Onları evet.
Biz sizin bir kartınızı rica edebilir miyiz?
Evet.
Bu güveçler de airfryer'lar için.
Bunu da onun için yaptık, evet.
Bunda hangi yemekler pişirilebiliyor?
Güveç bildiğimiz.
Hepsi, güveçte yapabileceğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Airfryer'ın içerisinde bayağı bildiğin güveç mi?
Mesela bunda karides yapanlar var. Çok lezzetli oluyor.
Karides güzel olur. Güveç karides.
Evet, güveçte karides yapabilirler.
Normal güveçte et olabilir.
Evet, yani küçük porsiyonda kuru fasulye de yapılabilir. O yüzden biraz yüksek yaptık bunu. Hani
Hı hı.
Ne kadar böyle?
kuru fasulye gibi yemekler yapabiliriz.
Derin olsun gibisinden.
Bireysel satışında, perakende yok, toptancı yok.
Bayağı iyi.
Güzelmiş.
Hesaplıkitaplı.com bu Trendyol'da.
Bir daha söyle.
Şimdi ben hesaplıkitaplı.com normalde ben bunu internette görüyordum. Ama bunun tabii ki her zaman olduğu gibi fake'leri üretiliyor. Şeyi göstereceğim size.
Onu bana ver istersen.
Olur. Şimdi bu benim elimin içi. Bunu alıyorum. Şuraya sıkıyorum. Yani sana bir şey diyeyim mi? Çok mantıklı. İnanılmaz mantıklı. Peki bundan satın alan bir kişinin 2 yıl garantisi falan mı var bunun?
Ömür boyu garanti.
Ömür boyu. Bunda ne gibi bir sıkıntı çıkabilir ki? Yani
Yani piyasada aldıklarınızın hepsi bu filtresi yok ya da filtresi göstermelik var. Tıkanır. İkincisi şöyle bir mekanizma yok. Patent. Bakın burada bir seri numarası var. Ömür boyu patentli bir şey ürün.
bu ne işe yarıyor peki buradaki?
Şu uzun mekanizma yağı içeride biraz uzun gezdiriyor ki spreyleme rahat olsun diye. Bu yüzden var. O yüzden bu da ömür boyu garantili bir ürün satıldığında.
Süper ya. Çok teşekkür ederim.
Ben size şey yaptım.
Önce bir video gördüm. Şimdi bak bunların şuradaki üst kısmı açıkta kalıyor.
Tamam. Ve yağ doluyor, onu biliyorum.
Buraya evet buharlaşan kısım yukarıda yağlar birikiyor ve temizlenmesi çok zor bir alan orası.
Bir de pişen yağlar da geri yemeğin için düşüyor.
Temizlenince de garantiden çıkıyor.
Bir sonraki yemek daha temizlemezseniz.
Evet yani pis pis yağlar bu sefer tekrar yemeğin içine düşüyor ve bu sefer de hijyenik bir yemek olmuyor.
Kanserojen
Onun için şöyle bir aparat geliştirmişler.
Aa,
Bak bunu böyle takıyorsun filtre niyetine. Bu yağlar burada birikiyor anladığım kadarıyla.
bunu şu şekilde. Evet.
Şöyle kullanılıyor bu. Şöyle. Ağzın üzerine bırakıyorsunuz. Bu şekilde.
Okey.
Peki bunun testleri yapıldı mı? Şimdi şöyle, bunun gene de ben üstünün pislenmesini beklerim mesela. Gerçekten
Şu
Hayır.
pislenmiyor mu?
pisleniyor.
Bu pislenecek tabii.
Olay burada. Bu pislendikten sonra bunu çıkartıyorsun.
Bunu yıkıyorsunuz.
Yıkıyorsun, temizliyorsun. Tekrar yemek yapacağın zaman üstüne koyuyorsun.
Bu zaten 304 çelikten paslanmaz yani. O yüzden gıdaya temasla uyumlu bir madde.
Hı hı.
Ha.
Bu çok güzelmiş. Çünkü buralar gerçekten çok pisleniyor. Ben birkaç arkadaşımdan da duydum o yorumu. Ve temizlenmesi imkansız gibi bir şey buranın.
Evet.
Ya burayı söktürmen lazım falan. O zaman da garanti dışı kalıyor zaten.
Aynen. Bunun hava kanalları yanda.
Bir anlam ifade etmiyor.
Yandan hava veriyor.
Hı hı.
Şuradan rahat hava girişi olacak.
Ha, hava girişini de engellemiyor. O yüzden yuvarlak olmuş çeperi.
Evet, doğru. Şuradan da hava geçiyor. Buradan hava da, ortadan da hava rahat geçiyor. Rezidans da yuvarlak. Burası sadece tam rezidans koruyor. Tam rezidansa göre yapıldı. Özel üretim yani.
Çok iyiymiş, çok iyiymiş. Yani şuradaki aslında yuvarlak olmasının sebebi içerideki hava akışını da dengelemesi.
Çok rahat park etmesini sağlıyor.
Okey. Güzelmiş.
Süper.
Bu ürün güzel. Bunu sevdim.
Burası hesaplıkitaplı.com. Bunun linkini biz videonun altına da koyarız. Direkt aslında Hesaplı Kitaplı'nın mağaza linkini koyalım biz size.
Mağaza linkini koyalım. Çok inovatif, airfryer için çok inovatif ürünler var.
Çok iyi.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Bakın burada böyle cam ürünleri var.
Bu tarafta çerezlikler var.
Ama biz şu an tüh ya.
Bu tarafta bıçaklar var.
O çerezlikleri çok kaçırmışız ya.
Biz var ya, öf ya. Keşke dün gelseymişiz biliyor musun? Bugün hiçbir şey göremedik neredeyse.
Evet evet.
Her şeyi taşıdıkları için. Ama gene şöyle bir bakabiliriz. Burada bıçaklar, şef bıçakları var burada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Biz video çekiyoruz ama problem olur mu?
Bu bıçakların alameti farikası nedir?
Yok, olmaz. <laughs> Bunlar el işçiliği mi oluyor?
El işçiliği, paslanmaz çelik.
Fabrikasyon değil ama değil mi?
Evet. Yani keskinlik kısmı, ağız kısmı.
Neymiş? Cavit Inox.
Cavikinox, Denizli.
Denizli.
Aa.
Güzel. Direkt Denizli'den mi
Sana.
Evet, Denizli'den geliyor.
geliyorsunuz yoksa burada değil yani üretiminiz?
Yok. Denizli.
İyiymiş. Biz genç adamlar.
Şurada şey var. Tahta ürünler var.
Çerezlikler var. Bakmak ister misin?
Yok ya, topluyorlar artık. Gel gel. Gel gel. Bak şurada Allah.
Dikkat et.
Düşüyordum valla.
Oraya zaten uyarı koymuşlar. Biz tabii telefona baktığımız için.
Ben de üstüne bastım. Şimdi burada şeyler var. Mum.
Cam gibi değil ama bunlar.
Toptan mı?
Video çekiyoruz ama bir sakıncası yok.
Hiçbir sakıncası yok.
Teşekkür ederim.
İsterseniz.
Toptan satıyorsunuz.
Biz yalnızca toptan satış yapıyoruz. Fabrika bazlı üretim yapıyoruz.
Ne kadar peki? Yani ortalama fiyatı. Minimum order quantity'si ne?
Çok kısa bekletelim.
Türkçesi neydi onun?
Minimum sipariş miktarı.
Heh.
Yani global bir şirkette çalıştığını bu kadar belli etme.
Arkadaşlar şimdi bir yer daha bulduk.
Yeni bir inovatif.
Burası Mumsan Made in Turkey Kocaeli diye geçiyor. Buradaki ürünlerin hepsi aslında bizim birçok büyük firmada gördüğümüz mumların temel ana üreticisi.
Bak yeni bir ürün bulduk burada.
Bunlar bizim Çin ve Japonya'da daha çok böyle görülen güzel mumlar. Ben ilk kez böyle bir şey görüyorum.
Yüzüyor mu suyun içerisinde?
Evet, çok tatlı. Çok mantıklı.
Su fitilinde bir sorun oluşmuş. Böyle eriyip devam ediyor. Yine bunlar evet ıslandığı için sorun oluştu.
Tabii şu an ıslandığı için söndü.
Çok tatlı. Bunlar maymuncuk herhalde.
Aynen su maymuncuğu süslemek için biz onları yerleştirdik.
Bunlar şey çiğ mum diye geçiyor. Çay mumu.
Tea lights, aha.
Evet.
Aynen.
Güzel.
Bak burada dörtlü paketleri var.
Şamdanlarımızın boyamaları mevcut. İki çeşit boyama yapabiliyoruz. Premium dediğimiz özel ithal boyama, basic dediğimiz temel boyama. Yine baton grubunda güçlüyüz. Şu şekilde paketlemeler yapabiliriz. Setler oluşturulabilir. İlk üretici olduğumuz için birçok imkan mevcut.
Anladım. Şöyle ben biraz çeşitleri çekeceğim.
Tabii nasıl isterseniz.
Soya mumu da mı var sizde?
Evet, soya mumu da yapabiliriz talep karşılığı. Adet yakalamamız gerekir. Yine 5000 adetle başlayabiliriz.
Bak soya vaksı. Bunlar da bu direkt soya vaksı değil mi?
Hı hı.
Şu mum şeklinde olanlar. Yoksa bitmiş ürün mü?
Soya parafini mevcut içerisinde bitmiş ürün.
Bitmiş ürün o.
Hmm.
Wax dediğin öyle oluyor. Şey olmuyor.
Peki şey böyle yarı mamul satıyor musunuz? Soya vaksı vesaire. Okey.
Şu şekilde koyuyor.
Paketlemesi de çok güzel.
Bak şurada şamdan tarzı bir şey mi onlar?
Separatör koymuşlar. Şamdanlı mumlar.
Aa şey ispirto mu? Bunlar ispirto mu oluyor?
Bunlar kandil.
Kandil.
Evet.
Aa,
Çok mantıklı.
Cam gruplarında da çalışabiliriz.
bak bu da güzelmiş aslında bunlar ha.
Çağrı bunu paketleyip satmak
İlgi çekici ürünlerle
Hayır hayır.
e-ticaretle zor ya.
ilgileniyorsanız çok özel bir ürün gösterebilirim.
Genel olarak insanlara göstermek amacıyla söylüyorum. Yani çok güzel bir dekoratif bir ürün. Hem eskiyi yad etmek amaçlı. Eskiden biliyorsun ki kandil yağları yakılırdı. Bence mantıklı, güzel bir ürün ve aynı zamanda şık da duruyor, güzel.
Okey olabilir.
Beğendim.
Hayatım bak şeyler de çok güzel.
Evet. Soyalı.
Ben bu arada mum sektörü bakayım.
Çok güzel kokuyor. Yiyesim geldi şu an. Koklasana.
Ay hakikaten ha.
Abla ben geçiyorum, hanımefendiye yardımcı olsun.
Böyle insan.
Toz mum gösterecek Beyhan Hanım size az sonra.
Tamam.
Burayla etkileşim. Beyhan Hanım genel müdürümüz.
Aa
Toz mumla çok
Aa, öyle mi?
merhaba.
Merhabalar.
ilgileneceğinizi düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar mum sektörü inanılmaz büyük bir sektör. Aslında böyle mum hani satmaz falan diye düşünüyoruz ama satıyor. İnsanların buna karşı, bu arada toz mumu gördük şu an.
Ha evet geldi. Şöyle bir şey.
Ben ilk
Toz mum.
Ben söyleyeyim, bacasız sanayi öyle araba falan yapılmaz.
kez toz mumu.
Bakın geri dönüşüm yok. %100 çevreyi koruyor. Kadın istihdamında birinci sınıf. Daha ne istiyorsunuz bilemiyorum. Avrupa'da yeni trend. Şöyle avucuma döküyorum.
Ha, bu bildiğimiz toz.
Bu geri dönüştürülmüş mü?
Evet.
Parafin midir bu?
Evinizdeki her şey artık mum olabiliyor. Bunu tabağa dökersiniz, suyun üzerine dökersiniz, bardağa dökersiniz. Sadece bir fitil taktığınızda o sizin mumunuz olur.
Aa.
Ha, güzelmiş.
Aynen. İşte
Peki bu şey midir? Parafin midir?
parafindir. Evet, bean yani mercimek şeklinde soy da yapabiliriz. Ama şey daha iyi, tutuculuk açısından parafin daha etkili oluyor.
Hmm.
Ürün buradan mesela yandıktan sonra temizlemesi kolay. O kısmı alıp atıyorsunuz, devam ediyorsunuz hayatınıza.
Peki bunlar nasıl satılıyor? Biz bunları tek tek toz haline satın alabiliyor muyuz?
Evet.
Paketlemelerini görebilir miyiz
İstediğimiz renkte.
Evet.
peki? Bir böyle satış şeyi var mı böyle paketle?
İyiymiş.
Tabii ki.
Ona da bakalım.
Şu makinayı alalım size.
Hadi gel. Bu şekilde satılıyor.
Bu şekilde hanımlarımızın kullanabileceği grupta satılıyor. Bu şekilde çocukların buradan pıt pıt koyabileceği şekli de var.
Hmm.
Peki yapımı şöyle mi?
İnovatif bir şey.
Şimdi ben mesela elime böyle bir tane cam aldım. Biraz uzaktan çek hayatım.
Herhangi bir cam. Bir şey söyleyeyim.
Biraz bağırırsanız ses çok gürültülü ya burası.
Düz bir zemine döküp
Kapatma orayı. Elinle kapatıyorsun.
Kapatmıyorum.
fitili takıp yakabilirsiniz.
Deneyelim mi? Ben böyle şeyleri denemeyi çok severim.
Tabii ki. Ama sonra zemini kim temizleyecek?
<laughs>
Zemini kim temizleyecek diye soruyorum hanımefendiye.
Keşke elimizde silike bezlerimiz olsaydı falan.
Evet, eline bir bez al hemen. Eline hemen bir bez al.
Bir tane kağıt var mı?
Hemen temizleriz ya.
Bir tozlu şey yapalım.
Şunu deneyebiliriz aslında ama bu reklam olmasın.
Evet, şöyle. Bir peçete kadar mumunuz yakın.
Kağıt yanmasın sonra.
Sorusunun da cevabını vereceğiz birazdan.
Yaklaş hayatım.
Yalnız şu fitili birisi küçültse çok iyi olur.
Şöyle tutun ya.
Küçültmek gerekiyor sanırım onu.
Çakmak hemen şu dolapta. Bunu bozmasaydık da kutulardan açsak.
Evet.
Peki fitili de satın alabiliyor muyuz sizden?
Tabii ki.
Tamam.
Fitil olmazsa mum olmaz.
Evet.
Fitil olursa evinizdeki margarini de mum gibi yakabilirsiniz.
Ha.
Yani mumunuz margarininiz kadar tehlikeli.
<laughs>
Hadi ya. Bu fitil bitmiyor mu peki ya?
Ya bittikçe yenisini temin edebilirsin.
Yani bir mum. Evet. Şöyle takalım. Şöyle de. Şöyle.
Bunlar geri dönüştürülmüş.
Mesela bunlar renk dağarcıkları olabilir idi. Bunu suyun üzerine de aynen bu şekilde dökebilirdiniz.
Hmm. Suyun üzerinde de yanabiliyor yani bu.
Fitil. Evet.
Vay be.
Gerçekten.
Onu da mı demo yapayım? Su bulayım yani.
Şaşkınlığını gizleyemiyorsun.
Şok içerisindeyim.
Şaşkınlığını gizleyemiyorsun.
Gerçekten yani inovasyonun dediğimiz bu.
Suyu üzerine daha önce dökmüştük, yapmıştık. Şimdi tekrar yakacağız.
Şimdi bu normal herhangi bir zeminde olan olay.
Evet. Takalım.
Evet, bize bir çakmak lazım.
Şurada hemen çakmak var çekmecede.
Tabii.
Aynı anda suya da başka fitilimiz kalmadı değil mi?
Wow.
Ama siz cimri davranmayıp lütfen peçete dışında bir kap temin edin.
<laughs> Şu an burada demo olduğu için peçetede yapıyoruz.
Tepsi olabilir. Ama mecbur kalırsanız peçetede bile olabildiğini göstermiş oldum.
Siz yeter ki rahatlamak ve romantik olmak isteyin diyorsunuz ha?
Buzlu. Evet.
Hemen demo yaparken müşteri de çekmiş olduk.
Evet.
<laughs>
Suyun
Şimdi
Suyun üzerinde de olabiliyormuş aynı zamanda.
üzerine de döküp, başka fitilimiz var mı bilmiyorum.
Bu bildiğimiz su.
Nasıl?
Yine fitilimizi takıp suyun üstünde de yakabiliyoruz.
Ya bunun bir de avantajı şu. Evin mesela gün içerisinde mesela bayağı yemekte farklı koku olabilir. Bunun adı mesela boncuk doldurdunuz. Anlatabiliyor muyum? Yakıyorsunuz burada. Bir saat sonra kaldı. Kendi bunu bir yandan kendi yapıyorsunuz. Orada aynı şekilde yanacak o yani. Alttaki yanmış o sert.
Alttaki sert, o yüzden biraz daha dökelim.
Yanmış o sert. Yandığı için.
Ha, okey.
Daha önce yakmıştık onu da.
donmuş.
Yani şimdi bunu anladığım kadarıyla mesela bu kadar yaktık. Şu sıvı kısmı sadece atıp geri kalanını tekrar kullanabiliyoruz. Doğru mu?
Kullanabilirsiniz tabii. Buraya bir kabın içine koyup da fitilini koyarsan o komple bitene kadar yanar o.
Evet.
Mesela bir kaba koydunuz. Akşam vakti her gün bir farklı bir konuda kullanabilirsiniz.
Mesela o kadar kullanmış olduk.
Yani birazdan bu donacak.
Sadece
Şöyle alıp
yanan kısmı kadarını atacağız. Geri kalanını devam edeceğiz kullanmaya.
evet kabınıza geri koyup yani kafeye falan gidip küçük bir kutu içerisinde hemen orada demo yapıp hem de etrafta ambiyans oluşturabilirsiniz.
Çok acı falan.
Ya şöyle, ya fikir vermek istemiyorum ama vermek zorundaymış gibi de hissediyorum kendimi.
Güzelmiş.
Biliyorsunuz şu an bir pazar var. Nişan ve düğün hediyeliği pazarı. Ve bugün kendi başınıza oturup ben işte bu parafinin kitini alayım, soyanın kitini alayım, kendi mumumu kendim yapayım derseniz bu inanılmaz maliyetli. Tabii şu an ben toz mumun maliyetini bilmiyorum. Birazdan onun maliyetini de öğreneceğim. Bu arada bakın burada böyle saç tava gibi bir şeyin üzerine yapmışlar. Çok ilginç. Böyle bak burayı böyle süslemişler.
Tabii. Beyaz olduğu için mesela bu denizle alakalı bir şey sürebilirsiniz.
Size bir fikir.
Deniz kabuğuyla sürebilirsiniz bunu. Mavi de yine aynı şekilde. Artı renk yapın. Mesela maç seyrediyor, sarı lacivert yapsın. Fenerbahçe'yi yaksın. Anladın mı?
Evet.
Biz şimdi aşağıya bu Mumsa'nın web sitesini de koyacağım. Yani burayı çekmemizin sebebi size de hem e-ticaret fikri olsun, hem burayla iletişime geçip toptan satın alma da yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu kitle şimdi bir YouTube videosu daha çekeceğiz size. Aynı zamanda bir Reels videosu da. Bu kitle beraber nişan, nikah için nasıl hediyelikler yapabilirsiniz onları da size göstereceğiz. Ben çok çok memnun oldum. İyi ki bu işletmenin böyle güzel bir yani genel müdürü var ya. Muhteşemsiniz.
Mesela iki tane topu bu şekilde birleştirip minnacık bir dokunuşla çocuğunuzu sevindirebilirsiniz.
Çok gurur duydum. Baksana ya.
Peki o zaman size bir soru.
Evet.
Örnek veriyorum. Kartepe'de yaşayan ve burayı gelip ziyaret etmek isteyen izleyiciler olabilir.
Evet.
Onlar gelip yerinde görebilirler mi ürünleri?
Orası fabrika ama gelen tüm gençlerimize elimizden gelen her türlü desteği sağlıyoruz.
Showroom.
Bunlardan bazıları izliyorlarsa eminim yorumlara da bunu yazacaklardır.
Okey.
Çok güzel kokuyor.
Çok teşekkürler.
Kokusu.
Evet.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Size e-ticaretle ilgili ufak tefek bilgiler verirken aynı zamanda da sizinle beraber HomeTech fuarında gezmiş olduk. Bugün maalesef son güne denk geldiğimiz için çok fazla bir yer görememiş olduk ama bayağı kucağımız dolu dolu gidiyoruz. Sizlere içerik üretecek çok fazla işimiz oldu.
<laughs>
Öyle söyleyeyim.
Evet.
Aynı zamanda Çağrı e-ticaretle de ilgilendiği için bizim için çok faydalı bir fuar oldu.
Kesinlikle.
E-ticarette satabileceğimiz yeni ürünler görmüş olduk. Dilerim burada gördüğümüz şeyler size de ilham olur. Çok sevdiğim bir söz var. Eğer bir fikri başkasıyla paylaşmaktan çekiniyorsanız bilin ki fikriniz iyi bir fikir değildir.
Kesinlikle.
E-ticareti herkes yapabilir. Herkesin yapabileceği kıvama gelmelidir. Kişiler kendi işlerini kurmalılardır ve bu işi yapacak herkese de bizler de hep destek, tam desteğiz.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Kargo desi fiyatlarını düşürün.
Evet, var.
İnsanlar açlıktan ölecek. <laughs> Şaka maka bir yana gerçekten kargo desi fiyatları çok yükseldi. İnsanlar ürünleri daha ucuza almak yerine mecbur kargo fiyatlarından ötürü çok daha fazla fiyatlara satmak zorunda kalıyorlar ki cebine kâr edebilesin. Onun haricinde videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Eğer bu video hoşunuza gittiyse lütfen beğenin, takipte kalın ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.